Herkese merhaba arkadaşlar. Fi'yi kaldırdık. Fi'yle ilgili videoyu çekemedim maalesef. İşler bayağı yoğundu. Burası fi yeri. Fi'yi kaldırdık. Arkasından tavuk gübresini attırdık ve şimdi kükürdünü atıp sürmeye başlayacağız. Kükürdü bu şekilde atıyoruz. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama sarı sarı izleri belli oluyor. Kükürt makinamız bu şekilde. İçerisine kükürt doldurup altındaki delikler sayesinde kükürdü döküyor. Kuyruk miline bağlı bir makine bu da. Bu gördüğümüz parça bu ileri geri hareket edip bunun içindeki deliklerin üzerindeki boruları hareket ettirerek kükürdün dökülmesini sağlıyor. Altından göstermeye çalışayım şu şekilde. Şöyle bu deliklerden kükürdü atıyor. Yerde tavuk tersi de var gördüğünüz gibi. Tavuk tersiyle birlikte bu kükürdü atıyoruz. Bunun üzerine bir ızgara çekip devamında pullukla süreceğim. Bugünkü yaptığım işi böyle hepsini birden paylaşmaya çalışacağım. Kükürt böyle. Bu kükürdün kükürdü neden attığımızı da ilerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şu an zamanımız oldukça kısıtlı. Bu şekilde atıyoruz. Çok tozluduğu için kükürt hem yanıcı hem e, gözleri de yakıcı bir gübre çeşidi diyeyim. Çok sağlıklı aslında, toprak için çok sağlıklı ama insan vücudu için de biraz zararlı olabiliyor. Gözlerinizi ve burnunuzu olabildiğince korumanız gerekiyor. Arkasından bu yüzden çekemeyeceğim. Motorla atarken biraz çekmeye çalışacağım. Dekara elli kilo atıyoruz. Bundan sonra ızgara çekeceğim dediğim gibi, onun, onun arkasından da pullukla süreceğiz. Hadi başlayalım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sabah bildiğiniz gibi kükürdümüzü attık. Kükürdü bitirdik ve hemen ızgara işlemine başladık. Gördüğünüz gibi burası çekilmiş yer. Burası daha duruyor. Yuvarlak yapıp her yerini çekiyoruz. Bu on dörtlü bir ızgara. Arkasında ağırlıksız bir çitle birlikte çekiyoruz.
Burası yirmi dönüm, yaklaşık bir bir buçuk saate biter diye tahmin ettim, ediyorum. Iskarayı neden çektiğimizden kısaca bahsedecek olursak, biz buraya dediğim gibi fiğ ektik. Fiğ yerini domates ekeceğiz arkasından. Bu fiğin kalıntıları var, otları var. Bunları pulluk topluyor. Pulluk topladıktan sonra yüzeyde top top olacak şekilde bırakıyor ve bu e, damlamayı çekerken hem topluyor hem de devamında izlerimizi bozuyor. Bu yüzden ıskarayı çekip hem otları kıyıyoruz, hem attığımız tavuk gübresini hem de kükürdü güzel bir şekilde karıştırıp çift sürümüne hazır hale getirmiş oluyoruz. Izgaramız dediğim gibi on dörtlü bir ızgara. Otları da güzel bir şekilde kıyıyor. Buralar sürülmüş gördüğünüz gibi. Motorun tepesinden de çekmeye çalışacağım. Bu işlemden sonra pulluğu takıp hemen sürmeye başlayacağız. Yarın da Allah işi karışmazsa toprak altı gübresini atıp tekrar ızgarasını çekip damlama çekimine hazır hale getireceğiz. Hadi devam edelim. Bir kez daha herkese merhaba. Kükürdüğümüzü attık, tavuk tersimizi attık. Üzerine ızgaramızı çektik ve devamında pullukla süreceğimizi söylemiştim. Dün yetiştiremediğim için pulluğu bugün takabildim ve sabahtan başlayıp ara ara molalar vererek bayağı bir sürdüm sayılır. Çok büyük bir tarla değil ama bazı aksilikler çıkıyor. O yüzden bazı molalar vermek zorunda kaldım. Tarlayı bitirdim sayılır. Bir saate herhalde bitiririm artık. Bu şekilde. Pulluğumuz üçlü dönerli pulluk on iki numara. Ee, bundan önce ikili pulluğumuz vardı. O onun bıçakları on dört numaraydı. Bunun bıçaklarından büyüktü ama onlarda on, ikili pulluklarda hem iş kaybı hem zaman kaybı yaşayabiliyorsunuz. Üçlüyle en azından biraz daha fazla yer götürüp hem zamandan hem yakıttan tasarruf edebiliyorsunuz. Yastık başlarını e, pulluk üçlü olduğu için çok fazla yanaşamıyorum. O yüzden bunun devamında da yedili patlatmayla yastık başlarını patlatacağız.
Pullukla sürdükten sonra yastık başlarını patlatacağız ve devamında e, önümüzdeki günlerde gübresini atıp ot ilacını atıp üzerine ısgarasını çekerek damlama serimine, domates dikimine hazır hale getirmiş olacağız. Pulluğumuz bu şekilde, bu şekilde yerimizi sürüyoruz. Hadi hep birlikte devam edelim. İyi seyirler.